Filistin'e yönelik saldırılarını sürdüren İsrail'e Yemen'den misilleme geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada, Yemen'den fırlatılan bir balistik füze nedeniyle ülkenin merkez bölgesinde sirenlerin çaldığı bildirildi. Fırlatılan füzeyi durdurmaya yönelik müdahale girişimlerinin başarısız olduğu açıklanırken, füzenin Tel Aviv'deki bir parka düştüğü aktarıldı. İsrail basını saldırıda en az 18 kişinin yaralandığını duyurdu. Saldırı anı ve sonrasında meydana gelen hasarsa amatör kameralara yansıdı. Husilerin lideri Abdülmelik el-Husi, Orta Doğu'daki gelişmelere ilişkin yaptığı son açıklamada, İsrail saldırganlığının Husilerin Filistinlileri desteklemeye yönelik tutumunu değiştirmeyeceğini belirterek, "İsrail'le uzun bir savaşa hazırız" ifadelerini kullanmıştı. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Sare de Gazze'ye yönelik saldırılar durana ve kuşatma kaldırılana kadar İsrail'le mücadele edeceklerini söylemişti. Yemen'den yapılan son saldırının Husilerin açıklamalarının hemen ardından gelmesi dikkat çekti.